Evet arkadaşlar, bugün sizlere oyun play'de nasıl videomuzda arkadaşlar resim koymamız, koymayı göstereceğim arkadaşlar. Örneğin bunun gibi arkadaşlar. Ön, örneğin arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar video yöneticisine giriyoruz. Oradan kanal ayarları. Oradan arkadaşlar para kazanma ayarını arkadaşlar aktif hale getiriyorsunuz. Aktif hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra gelişmişe gel gelip arkadaşlar ülkeyi Amerikan Birleşik Devletleri yapıyoruz. Sonra kaydete basıyoruz arkadaşlar.
თავი დაეძვინოს.
Kaydettikten sonra
გიჩემ სასწრაფოდ დატოვო ქალაქი.
arkadaşlar direkt zaten kanalım, daha doğrusu arkadaşlar video yöneticisi ve arkadaşlar düzenle basıp burada resim ekle var arkadaşlar. Bu eklediğiniz resim böyle gözükecektir. Resim değiştir var üstünde. Ben eklenmemişe gideyim arkadaşlar. Eklenmemiş şu var. Şu var. Evet arkadaşlar, özel resim ekle butonuna basıp resmimizi ek ekliyoruz arkadaşlar.
გამარჯობა, მე მელის სახლშია.
Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.
ჩვენ მელოდის თანამშრომლები ვართ.
Benden bu kadar. Oyun player arkadaşlar.
ერთ ოფისში ვმუშაობ.
Sağlıcakla kalın.